Hello. <laughs> Ali harikasın. İlk tanıştığımızda. Hello, is it me you're looking for? I can see it in your eyes. I can see it in your smile. You are all I ever wanted, and my arms are open wide. 'Cause you know just what to say, and you know just what to do. And I want to tell you so much. I love you.
İlk dansımız tanıştığımız zaman.
Beni gidi, beni gidi. <laughs>
Ben dişler içinde.
Size de bunu hatırlatmış oldum. Bir bayram gülümsemesi, ilk dansınız, ilk tanışmanız hatta Sezen Aksu'nun doğum gününde olduğunu biliyorum bunu.
Harika. Ya. Evet. Aynen öyle. Sene bin dokuz yüz seksen.
Ee, ne güzel olmuş. O gün iyi ki olmuş. Çünkü Aysun ve Ali Kocatepe gibi iki tane muhteşem müzisyen insan ve çiftle tanışmış olduk. Şimdi biraz fazla lafladık. Sizi dinleyelim mi?
Okuyalım.
Olur. Ee, neşeli olsun.
Bayrama uygun bir şarkı.
E, benim bestelerimden biri olsun.
Hey gidi dünya, hey.
Haydi bakalım.
Bundan böyle
Böyle düşünerek atın adımlarınızı, elbet bir gün mutluluktan yana alırız payımızı.
Bundan
Böyle düşünerek atın adımlarınızı, elbet bir gün mutluluktan yana alırız payımızı.
Bir kuş gibi hür olsam,
Dey dey dibi dibi dey dey,
sorulmadan yaşasam,
hey gidi dünya hey, dostluk benim bayrağım, dey dey dibi dibi dey dey, cennet olsun durağım, hey gidi dünya hey. Bundan böyle düşünerek atın adımlarınızı, elbet bir gün mutluluktan yana alırız payımızı. Bundan böyle düşünerek atın adımlarınızı, elbet bir gün mutluluktan yana alırız payımızı. Doğruluktan hiç şaşma, dey dey dibi dibi dey dey, eden bulur üzülme, hey gidi dünya hey. Hiç acısı olmayan, dey dey dibi dibi dey dey, kim var ki bu dünyada, hey gidi dünya hey. Bundan böyle düşünerek atın adımlarınızı, elbet bir gün mutluluktan yana alırız payımızı.
Bundan böyle düşünerek atın adımlarınızı.
Bundan böyle düşünerek atın adımlarınızı.
Elbet bir gün mutluluktan yana alırız payımızı.
Elbet bir gün mutluluktan yana alırız payımızı. Yabaday yabaday yabadabaday day, yabadabaday day day, yabaday yabaday dabadabaday day, yabaday dabaday day.
Dabaday dabaday dabadabaday day, dabadabaday day, dabaday dabaday dabadabaday day, dabaday dabaday.
Sizi dinlemeye doyamıyor eminim şu anda izleyenler.
Tam böyle. Her dönemin şarkısı diyorum her zaman, hani her zaman söylenecek bir şarkı.
<chuckles>
Bundan böyle düşünerek atın adımlarınızı. <chuckles>
Küçücük bir anekdot bu şarkıyla ilgili söyleyeyim. Aysun'un rahmetli babasını da anmış oluruz. Tarabya Oteli'nde orkestrasıyla müzik yaptığı bir dönem.
Allah rahmet eylesin.
Biz bir moral gecesi için oraya davet edildik, gittik. Kayınpederin Çetin İnöntepe'nin rahmetli orkestrası eşlik ediyor. Ee, sahneye çıkacağız. Ee, tek tek Aysun bir şeyler e, okuyacak, ben bir şeyler okuyacağım. Ee, Çetin İnöntepe beni kenara çekti Aysun'la. Çocuklar dedi, e, sahnenin üstündeki tahtalardan biri kırıldı, ahşap. Dikkat edin, ayağınız içine düşmesin, çökersiniz.
Ama şöyle bir şey var. O dönemde bütün konuklar sahneye çıkıyorlar. Ve herkes o çukurdan geride duruyor ve herkes o çukuru işaret ediyor. Sevgili Ali çıktı. Bundan böyle düşünerek atın adımlarınızı derken içine bir düştü. O zaman da rahmetli Kırca'yı analım.
Ha, bestamisi var.
E, bir bestami vardı ya, hatırlarsınız.
<laughs>
Evet, evet, evet.
Çukurun içine girmiş sadece kafası. Ali çukurun içine düştü Ebru. Hala akıyor. Bundan böyle düşünerek
<laughs>
<laughs>
Klip canlandırması gibi sanki.
İnanın, inanın.
<chuckles>
O zaman hani böyle cep falan bir anda harika bir klip olabilirdi. Yani Ali.
Çok güzelmiş. Cep telefonları olsaydı akıllı çok güzel şeyler çıkardı.
Aynen öyle. İnanılmaz.
<laughs> En T T olurdunuz vallahi Ali Bey.
Ya. <chuckles>
<laughs> Çok güzel. Ya sizde çok güzel anılar vardır. Biraz şöyle eskilere gidelim mi bize? Yine böyle gülümsetecek güzel anılarınızı anlatır mısınız? <chuckles>
Anlatalım ve şimdi e, yani neler söyleyebilirim? Bir sürü şeyler var da şimdi böyle pat diye söyleyecek.
Aklıma on, Onno'yla Sezen'in gözü gibi.
Mesela hangisi? Ay evet. Şimdi bir zamanlar tabii e, hani şu aralar biraz uzağız ama Sezen Aksu'yla ve Onno Tunç'la çok sık görüşüyorduk.
Heh.
Rahmetli bak Onno'cu da, Onno'yu da
Anmış olduk, evet.
e, kim çalışıyordu bilmiyorum. Hani kimi dinlemeye gittik ama Sezen Aksu vardı, Onno Tunç, ben, Ali,
Emel'le Erdal e, geldiler birazdan.
Emel Erdal vardı.
Onlar program yapıyordu galiba.
Bilirsiniz ikili çıkıyorlardı o zamanlar.
Hı, tabii ki, tabii ki.
Evet biz çıktık gittik, yemek yiyoruz.
Ş- şöyle diyeyim, e, yemeğimizi yiyoruz. E, Sohbet ediyoruz. Koyu bir sohbete dalmış durumdayız. Onno bir ara kafasını şöyle çevirdi. Kapıdan içeriye çok alımlı bir bayan girmişti. E, gözü de ona takıldı. Şöyle bir baktı.
Ama hepimizin takıldı. Çok doğal yani. Böyle bir takıldık, şöyle izliyoruz.
Hep biz de baktık. E, Sezen de farkına vardı. O da şöyle bir baktı. Tekrar önüne döndü. E, o hanımefendi yürüdü, geçti. Gerçekten alımlı bir hanımefendiydi. Fakat e, yemeğimizi yerken birdenbire Sezen Aksu'nun yanında oturan Onno'nun gözlüğüne uzandığını gördüm. Gözlüğünü kaptı, yere attı, üstüne ça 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 bastı, tuzla buz etti.
Oo.
Hadi dedi bakalım.
Hadi bakalım Kirkor Efendi, şimdi bak <laughs> gelip geçen bayanlara diye.
Çünkü sizin de öyle muzurluklar olduğu için.
Unutamadığım çok güzel anılardan biridir böyle olduğumuz.
Onno Tunç'un tepkisi neydi acaba tam o arada?
Neler var.
<laughs> Çok güzelmiş.
Ya neler. Eğer istiyorsan bir tane anlatabilirim ben de. Eee, Ali ile, eee, evli değiliz ama böyle flört dönemlerimiz artık çok az kalmış. O za-, o dönemde Ali, e, Yazı İşleri Müdürlüğü'nü yapıyor Erkekçe dergisinin. E, Hıncal Uluç'la da o da genel, e, yayın yönetmeni ve birlikte paylaşıyorlar.
Yani,
E, Hıncal abi arabayla geldi, beni aldı, Ali'yi aldı ve bir sürü de dost, e, davet etmiş. Bir yerde yemek yiyeceğiz. Hıncal abi dedi ki ya bir dakika, müstakbel gelin var, ben varım. Niye dedi biz dışarı gidip yemek yiyoruz? Dönün dedi. Çevirdi arabaları, eve gidiyoruz. Müstakbel gelin bize yemek yapsın. Ebru, ben daha üniversitede okuyorum. Bir yumurta, e, kırabiliyorum, bir de et yapabiliyorum. Yani bir patatesi kesmesini bile bilmiyorum. Ben mutfağa girdim. Nasıl ağlamak? E, dediler ki bana patates yap. Parmak patates. Hiç sormamışım. Hiç Evet, yani yıldız yıldız kesiyorum.
YouTube'da yok, aç baka, açıp bakasın. <chuckles>
Böyle abuk sabuk şekiller. Ali geldi, dedi ki şu sosisi al, şunu al, bunu al. Tabii onlar bekar yaşadıkları için, e, sorun yok. Neyse sonunda, e, ben o sofrayı kurdum ama iki saat rötarla kurdum. Sonra eve geldim, dedim ki anne, anneanne siz bana ne yaptınız böyle? Ben, e, yirmi iki yirmi üç yaşına gelmiş bir genç kızım. Hiçbir şey mi bilmem doğru dürüst? Sen dedim anneanne bana bir patates kesmeyi, parmak patates kesmeyi öğretsene.
Hıncal Uluç sayesinde patates kızartması yapılmaya başlandı yani, kesildi
o gün de ben kurtarmıştım.
Evet, ne kadar basit bir şey ama bilmeyince bilmiyorsun.
artık.
Yıldız gibi.
Tabii ö-, öğrenciyken tabii annelerimiz yaptırmadılar bize, siz okuyun kızım diyerek.
Evet. Evet.
Sonra böyle baş başa kaldığımızda mutfakta. E, o zamanlar YouTube yok, girip bakasın nasıl kesiliyor. Zor günlerdi aslında ama öğrendik tabii mecburen.
Ebru, anılar çok. Ben anılar unutulmasın, gitmesin, kaybolmasın diye bir de kitap yazdım iki bin on bir yılında. Hey Gidi
Evet, lütfen bahsedin ondan, çok güzel o.
beş yüz küsur sayfalık bir kitap. Orada birçok anımı anlattım. Ee, aslında O kitap piyasada da yok şimdi. Belki e, internet e, vasıtasıyla oradaki anılarımı sesli olarak okuyup öyle e, kitabı değerlendirebilirim.
Evet.
O zaman
Keşke öyle bir şey olsa. YouTube kanalı da kurdunuz çünkü siz ikiniz, değil mi?
evet,
Evet, evet.
Hı hı.
Orada da olabilir.
orada da olabilir. Ee, bakalım, düşünüyorum bir şeyler ama anılar böyle anlatmakla bitmez. Konserlerimizde işte e, havaya göre, atmosfere göre o anılardan e, zaman zaman anlatıyoruz. Eğlenceli oluyor tabii ki.
Biz o zaman sizden bu anıları YouTube'da dinlemeyi arzu edelim, talep edelim. Belki başlarsınız şu anda da. Çok güzel olur bizim için. Bir, e, küçük böyle, e, anı sizden, anı değil ama bir hatırlatma yapmanızı rica edeceğim. Tabii ki hepimiz sizi evlerimizde, odalarımıza, arabalarımıza, seslerinizle, şarkılarınızla konuk ediyorduk ama sizin vazgeçilmez başka bir sesiniz var. Belki küçücük bir şey bize söylersiniz. Spikerliğiniz, futbol spikerliğiniz mesela.
<laughs> Yıllarca
Onu da, onu da bir hatırlayalım mı? Şöyle birkaç cümleyle bir maç, e, seslendirebilir misiniz bize?
Mesela Galatasaray
e, e, valla e, yıllardır e, o işten uzak kaldım. E,
hani diyordu ya Galatasaray bir, bir, bir şey çok kısa.
şimdi şunu söyleyeyim, e, dünyada ilk defa e, bir e, altın goller plağı diye de bir şey yaptım.
Kısacık bir maç hadi.
Dünyada eşi olmayan e, ilk plağımı doldurduğum yılın ertesi e, yılıydı. T R T'de çalışıyordum ve e, T R T'de e, futbol maçlarını da anlatmaya başlamıştım. E, çok güzel anılarım da var onlarla ilgili.
Ama yapamayacak galiba Ebru.
Fakat <laughs> sezon sonunda o yılın her takıma ait en önemli gollerini böyle e, kurgulayarak e, stüdyo içinde anlatmıştım.
<laughs> Şu anda yapmayacak onu.
Ama şimdi bana hadi bir maçtan bir enstantane anlat diye <laughs>
Evet, peki. Yapmayacak. Şarkı
Zor.
sor,
söyleyeyim.
O zaman şarkı alalım, evet.
sorduğun zaman şarkı e, aslında çok e, türküleri çok seviyoruz.
<laughs>
E, bugün özel bir türkü seçtik.
Hı hı.
E, Erzurum dolaylarından. E, Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun çok güzel bir sözü vardır. Der ki, ben şairim. Karanlıkta gelse şiirin hası ayak seslerinden tanırım. Ne zaman bir halk türküsü duysam şairliğimden utanırım.
Şahin.
İşte e, şiir, e, bu e, söylenen sözler bizim e, halk türkülerimizin ne kadar değerli olduğunu da ortaya koyuyor. E, şimdi Erzurum dolaylarından seçtiğimiz, e, çocukluğumdan beri bildiğim bir e, türkü.
Sorusu mu?
Öyledir oğul öyledir, şimdiki zaman böyledir. Almış yari yanına hem öpir hem söyletir. Öyledir oğul öyledir, şimdiki zaman böyledir. Almış yari yanına hem öpir hem söyletir. Ha bu diyar, ha bu diyar, ha bu di, ha bu di, ha bu diyar, ha bu diyar, ha bu diyar, ha bu di, ha bu di, ha bu diyar. Irmak susuz olur mu? Dibi kumsuz olur mu? Doğru söylen ha dostlar, o yar bensiz olur mu? Irmak susuz olur mu? Dibi kumsuz olur mu? Doğru söylen ha dostlar, o yar bensiz olur mu? Ha bu diyar, ha bu diyar, ha bu di, ha bu di, ha bu diyar, ha bu diyar, ha bu diyar, ha bu di, ha bu di, ha bu diyar. Gece çıktım ayaza, sarıldım bir beyaza. Öyle bir yar isterim, hem okur hem de yaza. Gece çıktım ayaza, sarıldım bir beyaza. Öyle bir yar isterim, hem okur hem de yaza. Ha bu diyar, ha bu diyar, ha bu di, ha bu di, ha bu diyar, ha bu diyar, ha bu diyar, ha bu di, ha bu di, ha bu diyar, ha bu diyar, ha bu diyar, ha bu di, ha bu di, ha bu diyar, ha bu diyar, ha bu diyar, ha bu di, ha bu di, ha bu diyar.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten kulaklarımıza şölen yapıyorsunuz. Ee, yayın süremizin sonuna geldik aslında. Ee, ben son cümlelerimizle değil de bu memleket hepimizin diyerek bitirelim derim. Ne dersiniz? Sizin e, son eseriniz. Bir küçük bir nakarat oradan da dinleyelim. Ee,
Dinleyicilerimiz, dinleyicilerimiz.
Ayrımcılığa son vermek için e, Türkiye'deki o müthiş mozaikte e, herkesin kardeşçe e, yaşamasını arzu ettiğimiz için bu sözleri yazdık, bu besteyi seslendirdik. E, böyle bir şarkı ortaya çıktı. E, şimdi son kuplesini şöyle bir e, seslendirelim.
Bu memleket hepimizin, dağlarında çiçekler açan, hayallere, umutlara, daha adil bir dünyaya tohum ektik, tuğla koyduk biz. Paylaşırız türküsünü, denizini, gökyüzünü, kardeşiz biz, birleşsin eller. Paylaşırız türküsünü, denizini, gökyüzünü, kardeşiz biz, birleşsin eller.
Paylaşırız türküsünü, denizini, gökyüzünü, kardeşiz biz, birleşsin eller.
Paylaşırız türküsünü, denizini, gökyüzünü, kardeşiz biz, birleşsin eller. Bu memleket hepimizin.
Bu memleket hepimizin.
Gerçekten harika bir şarkı olmuş. Ee, herkese tavsiye ediyorum, hepsini dinleyin başından sonuna kadar. Ee, dediğiniz gibi birlik, beraberlik ve duygularımızın şarkısı olmuş.
Hani hep bizim yanımızda, hep bizimle aynı düşüncede olanlarla birlikte olmak değil de bizlerden farklı düşünenlerle de birlikte olmalıyız. Birbirimize sevgi ve saygı duyduktan sonra, çünkü her zaman birbirimize ihtiyacımız var. Birlikte yaşamaya da devam edeceğiz.
Çünkü bu memleket hepimizin.
Hepimiz.
Çok teşekkür ediyorum size. Bizimle birlikte olduğunuz için, evinizi açtığınız için, bu kıymetli bayram gününde o güzel şarkıları bizlerle paylaştığınız için binlerce teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum ve vücudunuza da sağlık diliyorum bundan sonra. Çok güzel, sağlıklı, mutlu günleriniz olsun.
Çok teşekkürler. Herkese sevgilerimizi sunuyoruz. Her şey daha da güzel olacak.
Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın, huzurlu olun.
Sevgiyle. Sağlıklı kalın. Sizleri seviyorum.
Biz de sizleri çok seviyoruz. Hep bizimle birlikte olun. Bizi izlediğiniz için sevgili seyirciler size çok teşekkür ediyoruz. Yarın yine görüşeceğiz. Böyle hoş sohbetli, müzikli sohbetlerle e, bayramı e, noktalayacağız. Şimdilik iyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.